Herkese yeniden merhaba. Şu an bu videomu çekerken tarih tam 5 Aralık. Bugünün anlamı bizim için, biz kadınlar için çok fazla. Dünya Kadın Hakları Günü. Yüce Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyada pek çok bugün medeni, modern, gelişmiş olarak addettiğimiz ülkelerden önce Türk kadınlarına Türkiye'de seçme ve seçilme özgürlüğünü tanıdığı çok önemli bir gün yaşıyoruz. Kim ne derse desin tarih boyunca Türklerde kadınlar hep çok üstün bir noktada yer almıştır. En eski Türk uygarlıklarına gittiğiniz zaman hanı kadar, kralı kadar kadının da kendi klanında, obasında çok büyük bir önemi vardır. Türk geleneği olarak normalde biz eğer gerçek Türklüğü, gerçek Türk tarihini, geleneklerini iyi bir şekilde incelersek görebiliriz ki Türk kadını her zaman yeri tartışılmaz, çok değerli, çok üstün meziyetleri olan bir kadındır. Mustafa Kemal Atatürk sağ olsun bu üstünlüğü, zaten Türk üstünlüğünü her zaman savunan bir kişi olarak Türk kadına da hak ettiği yeri vermiştir. Kendisine buradan saygılarımızı, minnetimizi iletiyoruz. Benim rengim açık, ben Atatürkçü, Türkiye Cumhuriyeti ve demokrasisine inanan bir Türk kadınıyım. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Kendimi bildim bileli hep bu düşüncelerle büyüdüm. Bu düşünceleri benimsedim. Kendi ruhumda bunu sonuna kadar hissediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi gelelim bu duygusal girişten sonra ve bu kadar manevi değeri yüksek bir konudan sonra kendi rutin video serimize devam edelim. Bugün de geçen videoda size belirttiğim gibi yavaş yavaş evimdeki yılbaşı, yeni yıl dekorasyonu köşelerini, oryantasyon köşelerini yavaş yavaş paylaşacağım, çekimleyeceğim. Mutfaktayız bugün. Büyük mutfağımdayız. Ben her temaya göre, mevsime göre, özel güne göre mutfağımı sürekli dekore ettiğimi bundan 2-3 video önceki zaten mutfak videomda sizinle paylaşmıştım. Onu da linkini tekrar aşağıya ekliyorum. İzlemeyenler varsa lütfen o videomu da izlesin. Tabii o videom biraz bu YouTube'a ilk giriş dönemlerim olduğu için biraz fazla konuşmuş olabilirim. Bunu yavaş yavaş ayarlayacağım. Çünkü ben çok konuşmayı, kendini ifade etmesini çok seven bir insanım. Bu da çocukluğumuzdan geliyor. Babam saatlerce sofralarda bizimle sohbet ederdi. Güncel konularla ilgili, bize öğretmek istediği konularla ilgili biz bir sohbet ve karşılıklı kendimizi ifade etme kültürü ve geleneğiyle büyüdüğümüz için ben konuşurum, anlatırım.
Hiç susamam, frenleyemem. Bunu da yavaş yavaş dozajlayacağım inşallah. Çünkü YouTube videolarının önemli olan tarafı sizinle bir içerik paylaşmak. Çok fazla konuşmaktansa. Belki bu tarafımı törpülemek için sadece konuştuğum, bir şeyleri anlatarak sizinle paylaştığım video serisi de oluşturmayı düşünüyorum. Böylece o zaman daha çok içerik videoları içerik olarak devam eder. Size anlatmak istediklerim de bir podcast havasında, tadında ayrı video serisinde devam eder diye düşünüyorum. Bugün mutfaktayız. Mutfakta geçen videomda da gösterdiğim gibi şöyle bir alanım var. Tam ocak mutfak setiyle oturma yemek bölümümün arasında bir boşluk var. Orayı dolapla tamamlamamışlar. Önüne bir petek koymuşlar hatta. Petek görüntüsünü normalde hiç sevmem. Önceki evim yerden ısıtmalıydı. Çok mutluydum. Hiç petek görmüyordum ama burada peteklerimiz var. Üstünü değişik dekoratif panellerle kaplıyorlar ama o da ısı geçişini tamamen engelleyen ve çok saçma mantıkta bir seçenek. O yüzden ben dekoratif olarak böyle önünde öğeler, aksesuarlar, mobilyalar, köşeler oluşturarak petekleri genelde bu şekilde kamufle etmeyi tercih ediyorum. Mutfakta da bu köşem işte mutfağın dekorasyon tema noktası oldu. Böyle bir metal sehpam, böyle bir ahşap sehpam, bazen önünde bir küçük siyah taburem daha oluyor. Bu sefer onu kaldırdım, köpeği koydum. Burayı böyle bir üçlü yuvarlak sistemle güzel bir dekorasyon sağlamak için bütünleştirdim. Böyle yüksek değişik yükseklikteki standları daha kolay yerleştirme yaparsınız, bir perspektif sağlarsınız. Bundan zaten dekorasyonda olmazsa olmazlar videosu hazırlıyorum. Orada bahsedeceğim püf noktası olarak. Ve yılbaşı rengi. Yılbaşı rengi malum kırmızı. Salonumda bu sene rustik, organik, sade bir süslemeye gittim. Evet, kabul ediyorum. Ama ben hep içimdeki küçük çocuğu, o yaramaz kız çocuğunu mutfakta yaşıyorum, yaşatıyorum. Enteresan bir şekilde mutfağım siyah beyaz ama ben ona kırmızıyla hayat veriyorum. Ve yılbaşının da rengi kırmızı olduğu için mutfağın en mutlu olduğu, en şanlı şöhretli ayı da Aralık ayı oluyor. Kırmızı temayla ana noktamı belirledim. Tabii ki yılbaşı öğeleri nelerdir? Geyikler, mumlar, kozalaklar, ahşap tepsiler, kutular. Şunları çok seviyorum. Bunları tamamen kendimiz yaptık. Böyle bir do it yourself, kendin yap projesi yapmıştım daha önce. Keşke onun görüntülerini bir toparlasam da en azından bu videoyu iliştirir miyim? Belki iliştirebilirim, bir bakacağım.
Projesi yaptık. Onları da böyle sergiliyorum. Çok hoş. Yünden, yün iplerden. Bunlar metal kovalar. Biliyorsunuz bir önceki videoda bahsettiğim ünlü kozalaklarımla. Bunu Pinterest'te görmüştüm. Hatta onlar böyle güzel ekose kurdeleler de takıyorlar. Ondan bu köşe için biraz fazla geldi. Yeteri kadar kırmızım var. Direkt kovalara, metal kovalara kozalakları onların boyuna uygun şekilde yerleştirdim. Böylece bir çam ağacı, bir çamlık, böyle cici bir hava versin istedim. Arkasında yine Shibo'nun böyle çok güzel bir şeyi var. Metal kurabiye kutusu var. Metal kutulara hastayız. Yine aynı markadan öten, çalan, çok güzel Christmas şarkısı çalan bir müzikli atlı karınca teneke kutum var. Bu yıllardır kullandığım bir katlı standım. Mudo Konsept'ten almıştım. Hala çok severek kullanıyorum. 10 sene falan oldu. Ben objelerimi resmen biriktiririm. Koleksiyon halinde tutarım. Maymun iştahlı bir insan asla olmadım. Eşyalarımı, aksesuarlarımı çok iyi kullanırım. Bu yüzden de artık 13 yıl deviren bir evlilik sürecimde gerçekten kıymetli, değerli, yoğun, çeşitli bir koleksiyonum oluştu. O yüzden yanlış fikirlere kapılmayın lütfen. Bunlar bir anda binlerce TL harcanarak oluşmuş, bir anda oluşmuş şeyler değil. Yılların birikimi, yılların emeği, yılların ürün kartiyalarından toplanmış, mağazalardan toplanmış seçkilerden ibaret. Umuyorum yeni evliyseniz, yeniden evleniyorsanız şu an ya da ilk defa <laughs> evleniyorsanız beni çok iyi anlıyorsunuzdur. Eşya ve aksesuar biriktirmek çok önemli bir konu. Çünkü evimizin, yaşantımızın temelinde bütün bu detaylar yatıyor, ne kadar fark etmesek de. Güzel bir şey, tavsiye ediyorum yeni gençlere de. Malınıza, mülkünüze, satın aldığınız şeye, para ve emek verdiğiniz şeye sahip çıkın. Maymun iştahlı olmayın. İyi kullanın, güzel kullanın. Bir ömür boyu gittiği yere kadar size eşlik etsin o emek ve değer verdiğiniz obje diyorum. Bu da bir küçük kamu spotu. Burada yine bir ahşap kutum var. Let it snow diyor. Hadi artık kar yağsın. Evet, biz de bekliyoruz. Burada güzel yine LC Waikiki'den almıştım galiba geçen yıl mı? Hatırlayamıyorum. Yine Let it snow yazan bir havlumuz var. Buraya el havlularını, öyle kar temalı el havlularını koydum.
Mutfak havluları. Başka neyimiz var? Şurada bir cam mumluğum, ayaklı güzel gümüş bir cam mumluğum var. İşte dediğim gibi perspektif algısı yaratmak için katman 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 objelerimi konumlandırdım. Arkada çok güzel 3 tane tepsim var. Sezonun renkleri yeşil ve kırmızı. Bu iki adam, yeşil olanı hatırlayamıyorum ama Warm Wishes yazıyor. Birazdan bütün detayıyla siz de zaten ana detay çekiminde göreceksiniz. Hepsi birbirinden tatlı, birbirini tamamlıyor. Şu üst katta kırmızı küçük berili süslü mumluklar ekledim. Şurada da benim geçen seneki dekorasyonumda, yılbaşı süslememde kullandığım kendi fikrim olan bir cam vazoya plastik bir sofra süslemelerinde kullanılan renkli taşlar var ya, onları doldurdum. Dallar kopardım yine. Diyeceksiniz ki kadın dallarla ağaçlarla kafayı bozmuş. Evet, bozdum, seviyorum. Ve bu maşalı kuşlar, süslü kuşlar, bunlar da internette pek çok dekorasyon mağazasında karşınıza çıkacaktır. O kuşları, ki kırmızı onlar, bu dallara böyle sıra sıra yerleştirdim. Bir kardinal kuşu vardır, şimdi ekleyeyim fotoğrafını. O kardinal kuşu genelde Aralık-Ocak döneminde uçar ve Christmas'la, yılbaşıyla özdeşleştirilmiş bir kuştur. O kuşu çok sevdiğim için ve Türkiye'de tabii ben göremiyorum. Tam bölgesi neresi biraz sonra araştırıp YouTube videosunda altına ufak bir bilgi eklerim. Onu andırdığı için kırmızı renk minik kuşları çok seviyorum. Dallara sıra sıra onları da taktım. Aşağıda cam fanus içerisinde melek mumlarım. Burada da yine kırmızı böyle giyimli kuşamlı, sanırım o Madame Coco'ydu. Bir köpeğimiz var, cicili bicili. Böylece burayı tamamladım. İnanın yani şöyle bir düşündüğümde burada 5-10 TL'lik ürün de var. 200-300 liralık ürün de var. Yani önemli olan dekorasyonda fiyat, marka, nereden alındığı değil. Siz temanızı ne şekilde oluşturuyorsunuz? Karşıdan baktığınız zaman o estetikten hoşlanıyor musunuz? Gözünüz yormuyor mu? İyi mi geliyor? Size ne hissettiriyor? Bunu sağlıyorsanız her oradan geçtiğinizde, onu gördüğünüzde içiniz böyle kıpır kıpır oluyorsa, ay ne tatlı değil mi? İyi ki yapmışım diyebiliyorsanız o köşe olmuş demektir efendim. Şöyle ki mutfakta daha birkaç süsleme detayım daha var. Bunu ayrı bir video yapmak istedim. Diğer kalan detayları da bir video daha yapıp sonra tabii ana yılbaşı ev turu videosunda zaten hepsini iç içe hep beraber göreceksiniz. Böyle bir kısa video daha eklemek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrar Dünya Kadın Hakları Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Günü sonuçta, bu da bir çeşit.
Ve Mustafa Kemal Atatürk'e tekrar saygılarımızla biz kadınlar, Türk kadınları ülkemizi sonuna kadar en iyi şekilde layıkıyla temsil etmeye devam edelim. Eğitim çok önemli. Eğitimimize önem verelim. Kendimize yatırım yapalım. Kendimizi geliştirelim. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmasını bilelim. Biz 5 kız kardeşiz. Babam vefat etti. Annem ve 5 kız kardeş, toplam 6 kadın. Bunun ne kadar önemli olduğunu çok iyi bildiğimiz, birebir içimizde hissettiğimiz bir dönem yaşadık. Hepimizin ayakları üzerinde durması lazım. Eğitimimiz çok önemli, kendimize yaptığımız yatırım çok önemli ve özgüven çok önemli. Bir kadın olarak kendinize güvenin, kendinize inanın, kendinizdeki ışığı, gücü bulun. İçinizde onu bulacaksınız. Herkeste var o. Önemli olan bakıp bulmak. Onu bulun ve yolunuza dimdik devam edin. Benden bugünlük bu kadar. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ederim tekrar vaktinizi verdiğiniz için. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve sıradaki videolarım için kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin efendim. Çok teşekkür ederim.